Çok özür dilerim abla. Çok özür dilerim. Senden özür diliyorum. Sen omuzunda yattığın bir bayanın kız arkadaşına dün burada diyorsun ki senin kalbinde bazı, bazı duygular olmuş olabilir diyorsun. Sen kendine, kişiliğine yakıştırabiliyor musun böyle bir duyguları olduğunu bildiğin halde eski nişanlısına talip çıkabilmeyi geç.
Duyguları var, yanında sevgilisi var. Nasıl bir şey?
Talip çıkabilmeyi.
Duyguları var, yanında sevgilisi var. Ne alaka? Buradan bana yürüyemeyeceksin. İstediğine ulaşamayacaksın. Sen benim için bittin.
Ya Esra abla.
Gerçekten ben kalkıp gideyim
Ezgi bekle.
Ya sevmiyorum.
yani artık gerçekten elim ayağım titriyor Esra Hanım gerçekten.
Nereye kalkıp gidip?
Çünkü gerçekten gereksiz konuşuyorlar.
Ezgi ya bir dur. Sevmiyorum, emin olun.
Tamam sevmiyorsun.
Vallahi da billahi de sevmiyorum.
Tamam sevmiyorsun.
Bana Ali bunu dedi. Locaya oturursan aramızda her şey biter. Ben de ona onu ispatlamak için bittiği için oturdum.
Tamam bu bitti.
Bitti, sevmiyorum onu, sevmiyorum. Zorlama, niye baskı yapıyorsunuz?
Tamam daha neyin derdindesin? Niye annenle buraya geliyorsun?
Nasıl niye geliyorum?
Neden geliyorsun?
Niye?
Neden? Kalkın o zaman.
Hepiniz harikasınız. Hepiniz harikasınız. Ben bu kadar alkışlıyorsunuz. Bir dakika.
Fransız yanlar.
Ay canım benim.
Bitti. Bitti. Bitti.
Şimdi al, al. Lütfen.
Bitti. Bitti.
Şimdi al, al. Lütfen.